İyi akşamlar dostlar. Akşamın en güzel haberi, günün en güzel haberi yine seans bitince geldi. Kamu aydınlatma platformuna Otokar Otomotiv ve Savunma Sanayi AŞ'den özel durum açıklaması geldi. Yeni sipariş bilgisi 136 milyon Amerikan doları arkadaşlar. Yeşilleri unutmayalım. Şirketimiz 4x4 taktik tekerlekli zırhlı araçlar ile bu araçların yedek parça, bakım ekipmanları ve eğitim hizmetleri satışını kapsayan yaklaşık 136 milyon Amerikan doları bedeli yeni bir ihracat sözleşmesi imzalanmıştır. Bakın ihracat bu 136 milyon dolar da arkadaşlar kabaca doların 29 olduğunu düşünürsek bugün itibariyle 3 milyar 944 milyon TL, yani 4 milyar TL'ye yakın arkadaşlar, ciddi bir rakam. Sözleşme gerekli resmi makam onaylarının alınması sonrası yürürlüğe girecektir. İlgili teslimatların bu yıl sonunda başlayarak parti halinde bir yıl içerisinde tamamlanması planlanmaktadır diyor arkadaşlar. Gayet şirket için çok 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 hoş bir haber. Seans bitince gelmesi de başka bir manidar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.